Pandemi döneminde iş kayıplarıyla beraber geçim sıkıntısının artmasıyla bakkallarda veresiye alışverişler de çoğaldı. Bakkal esnafı Yaşar Varel, pandemide kafe restoranların kapanmasıyla işsiz kalan birçok vatandaşa veresiye vererek destek olduklarını söyledi.
Pandemiden dolayı aşağı yukarı 6-7 aydır veresiyelerde patlama yaşanıyor. Çok fazla müşterimizden var, yani veresiye yazdıran var. Onlar da çeşitli kafelerde, lokantalarda çalışan müşterilerimiz var, garsonlarımız var. Onlar da iş yerleri kapalı olduğundan dolayı evine ekmek götüremeyecek durumdalar. Ondan sonra onlara mecbur göğüs geriyoruz. Sadece bu Edirne için demiyorum, yani bu Türkiye çapında böyle küçük işletmelerin, bu kafeler olsun, restoranlar, lokantalar kapalı. Ondan sonra oradaki halk, çalışan insanlarımız çok mağdur durumdalar. Yani onlara mecburen biz bakkallar olarak göğüs geriyoruz ve onlara veresiye olarak yazıyoruz.
Varel, vatandaşların zincir marketlerde veresiye alışveriş yapamayacaklarını vurgulayarak vatandaşların bakkal esnaflarına sahip çıkması gerektiğini söyledi. Varel, küçük bakkal işletmelerinde bulaş riskinin zincir marketlere oranla daha az riskli olduğunu belirtti.
Ama gidip bir zincir markette gidip ekmeğini, peynirini, zeytinini alıp yazdıramaz. Temel gıda ihtiyaç maddelerini hiçbirini orada yazdıramaz. Yine bizler bakkal esnafları, yani biz Türkiye çapında böyle mecburen göğüs geriyoruz, idare ediyoruz. Artık işe girince biz de veresiyeyi ancak o zaman tahsil edeceğiz. Vermesen çoluk çocuğu açmayasın. Bu sefer biz de vicdanen rahatsız oluyoruz yani onun aç yatmasından, çoluk çocuğundan mecburen bizler göğüs germek zorundayız. Yani bu sosyal sorumluluğu bütün Türkiye çapında bakkal esnafları göğüs geriyor yani. Onun için insanlarımızın da halkımızın da bakkal esnafına sahip çıkmasını diliyorum. Hem de alışverişlerini de daha risksiz bizlerden yapabilirler. Çünkü bu pandemi dolayında, pandemi döneminde zincir marketlerde olsun 15-20 kişi içeride mevcut alışveriş yapıyor ama bizlere bir kişi, iki kişi, üç kişi, yani riski minimum seviyede, yani alışverişini daha rahatlıkla yapabilirler.
Söyleyeceklerim bunlar.
Yaşar Varel, işletme sahibi olduğu bakkala gelen bazı hayırseverlerin de güç durumdaki ailelerin veresiye hesaplarını kapattıklarını belirtti.
Veresiye işte gördüğünüz gibi defterde müşterilerimize hep böyle göğüs geriyoruz. Var yani bir sürü müşterimiz var veresiye verdiğimiz. Onları yazıyoruz. Fakat bunlardan da birkaç tane değil de 3-4 kişi böyle hayır amaçlı geldiler. Şu hakikaten ödeyemeyecek gücü olan, zor durumda olan müşteriniz var mı diye sordu. Dedim var. Onların hesaplarını kapattılar. Onlardan Allah razı olsun. Hayırsever insanlardan durumu, hali vakti iyi olanlar. Biz de onlardan 5-6 tane benim veresiyeci müşterim vardı. Aile hikayeleri, yani ödeme güçleri hiç yoktu yani o insanlar. Sonra şaşırdılar, gözleri yaşardı. Ben dedim böyle böyle bak hayırsever, ismini vermiyoruz tabii, o hayırsever vatandaşlarımız geldi. 5-6 müşterimin öyle borçlarını tahsil ettik yani verdiler. Onlara da Allah bol kazançlar versin. Onlara da buradan sizin sayenizde teşekkür ediyoruz.
Öyle işte. Yaşar abi.